Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Ben her zaman diyorum, ev alacağınıza kesinlikle arsa alın. Arsa size ev getirir ama aldığınız ev yine ev olarak kalacaktır. Bir arsadan çokça daire yapabilirsiniz, çokça villa yapabilirsiniz, çokça gelir elde edebilirsiniz ama daireniz ya da villanız yine bir villa olarak kalacaktır. Her zaman arsadan yanayım. Bunu başta söyleyelim. Şimdi size güzel bir arsa tanıtmaya geldim. Seyrantepe'deyiz. altı yüz metrekare, on beş otuz imarlı, hemen villa yapabileceğiniz köşe konumda iki milyon yüz bin T L. iki milyon yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa arkadaşlar. Arsa. Villa arsası. Toparlayalım. Sürekli villa tanıtınca artık hep villa villa demeye başlıyoruz. Geçenlerde de bir daire tanıtayım dedim. En az elli defa villa dedim içinde. Çünkü alışmışız artık villa tanıtmaya. Çevredeki evleri görüyorsunuz. Yer çok güzel. on beş otuz imarlı köşe konumda. Karşı tarafı park. Yer gerçekten güzel. Arsanın bir temizlenmesi lazım. Drone görüntülerinde de yerini işaretleyeceğim. Göreceksiniz. Ada parsel isterseniz de aramanız, WhatsApp'tan yazmanız yeterli. Bence güzel yer arkadaşlar. Alınabilecek çok mantıklı bir yer. Hemen inşaata başlayıp villanızı yapabilirsiniz ya da zamana yayarak yatırım olarak da burayı değerlendirebilirsiniz. Benim her zaman söylediğim şey kesinlikle arsa alın. Arsa çok güzel getiri sağlayan bir ürün arkadaşlar. Bence villadan çok, daireden çok arsadan para kazanırsınız. Tecrübeyle sabit. Sadece benim tecrübelerim değil, ekonomistlerin de tecrübeleri. Elle tutulur bir malınız olsun arkadaşlar. Dövize para yatırıyorsunuz tamam. Altına para yatırıyorsunuz tamam ama yine sonuçta döneceğimiz tek yer arazi ve arsa. Burası da on beş otuz imarlı. Bakın köşedeki yer temizlenmemiş, temizliği yapılır. Karşıdaki gibi temizliği yapılır ya da şöyle tel örgüyle çevirip istenirse, bakın bunu baz alarak konuşalım. Çünkü aynı e, coğrafya yapısına sahip, aynı düzlemde bir arsadan bahsediyorum. Burasıyla aynı. Şurası da park. Bakın şu bulunduğum yerde park alanı. Dört yol ağzında çok güzel bir yer. Gerçekten alınabilecek harika bir yer. Karşıda villalar var. Drone görüntülerinde bunları zaten göreceksiniz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bakın, arazi ya da arsa almak gerçekten çok güzel paralar kazandırabilir ve iki bin yirmi dört yılda arsa ve arazi yılı olacak. iki bin on dokuzda bir serüven başladı. Daire ve villaların fiyatları aldı, tavana kadar yürüdü, satışlar oldu ama artık yavaşlamaya başladı. Bu piyasada zaten gözüküyor. Çünkü konut kredileri daha yüksek. İnsanlar arsa almaya yöneliyor. Arsa güzel bir yatırım. İlerleyen döneme de çok güzel bir kar getirisi elde edebilirsiniz. Şimdi burası aşağıya kadar, direğe kadar devam ediyor. Biz burayı temizlettireceğiz, öyle teslim edeceğiz bu arada. Böyle videoda göründüğü gibi değil. Aslında temizlettirip videosunu çekecektik ama dedik ki başta bir tanıtalım. Sonradan eğer satılmazsa tekrar gelir bir tanıtımını yaparız temizlendikten sonra. Yola cephesi çok güzel. Gerçekten yola cephesi harika. Bir bakar mısın yola cephemiz ne kadar? İki yola cephesini de söyleyelim videoda. Ada parselde veririz. Şimdi Seyrantepe Yeşiltepe'nin yan tarafında.
Birbirine sınırlar. Hemen ileride TOKİ konutları var ve TOKİ konutlarının önünde de Bodrum yolu var bildiğiniz gibi. Bodrum'a gitmek isteyen herkes buradan geçmek zorunda. on dokuz metre üst yola cephemiz, diğer yola cephemiz de otuz metre arkadaşlar. Bakın on dokuza otuz çok da güzel bir villa çıkar. Hatta kod farkından dolayı bakın aşağı taraftan girişi yapıp burayı üç katlı da yapabilirsiniz. Yani kapalı bir park alanı üstünü iki katlı yapabilirsiniz. dört artı bir, beş artı bir istediğiniz kadar yapın. on beş otuz imarlı taban oturumunu on beş ile çarpacaksınız. altı yüz çarpı on beş yapacaksınız. Bu şekilde çok daha geniş bir ev yapabiliyorsunuz buraya. Köşe tamamen bize ait yukarıdaki yere kadar. Yukarıya doğru tekrar bir gidelim. Oradan da gösterelim. Zaten drone görüntülerinde çevreyi göstereceğiz. Şimdi burası orman gibi çam ağaçlarıyla çevrili bir alan olduğu için birbirine yakın evleri göremiyorsunuz. Sık sık gözükmüyor. Tabii ki bu arsalara zaman zaman inşaatlar yapılıyor. Karşıda yapılan üç dört tane inşaat da yeni yapıldı. Hatta orada bir de villa tanıtımımız oldu. Ee, karşıdaki villayı hatırlarsanız kanalımızda yüklü. Geçen aylarda tanıtmıştık orayı da. Şöyle baktığımızda zaten yerleşim yerinin içerisinde olduğu da gözüküyor. Karşıda komple villalar. Şu büyük binalar var. Buradan ben net görebiliyorum. Drone görüntüde de, görüntüsünde de çekmeye çalışacağım. Orası da TOKİ konutları. Onun önünde Bodrum yolu. Yer çok güzel. Gerçekten harika bir yer. Şöyle biraz daha devam edelim. Çevreyi de bir anlatayım. Bakın şurada da yeni bir inşaat var. Hemen aracın yan tarafından gözüküyor. Burada da yeni bir inşaat var. Karşıda çok güzel bir villa yapılmış. Harika olmuş. Tam da benim seveceğim tarzda bir villa. Gizli çatıya bayılıyorum. Çok güzel bir villa yapmışlar. Arsamız da burası arkadaşlar. Bizim sınırımız buraya kadar geliyor büyük ihtimal. Zaten yan komşu kendi arsasını temizletmiş. Siz de istenirse zaten biz temizleyip bırakacağız ama tel örgü çektirip ya da duvar yaptırıp burayı bir yatırım aracı olarak ya da inşaat yapmak için kullanabilirsiniz. İnşaata hemen başlayınca bitirmenize de gerek yok. Onu da söyleyelim. beş yıl içerisinde inşaatı yapmanız gerekiyor. Su basmanını attıktan sonra ruhsat alındı, su basmanı atıldı. beş sene süreniz var. beş sene içerisinde de yapabilirsiniz. Bölge çok güzel. Havası, suyu mükemmel bir yer. Buradan Bodrum yolunu da görebiliyorum ayrıca ben. Yani ikinci kattan rahatlıkla görebileceğiniz bir manzaranız olacak. Kuş seslerine uyanacaksınız ve bence fırsat bir yatırım. Açın, ilanlara bakın. Tabii bu bölgede daha düşük fiyatlı ilanlar da görebilirsiniz arkadaşlar. Daha kötü, ulaşımı zor yerlerde fiyatlar tabii ki daha uygun oluyor. Şimdi siz bir villa almaya gittiğinizde denize yakın villa ve deniz uzak diye fiyatlar da aslında sıralanıyor. Hatta bir siteden ev alırken köşe konum olması bile daha da fiyatı yükseltiyor. Bu arsa köşe konumda, dört yol ağzı, karşısı park. Muhteşem bir yatırım. Fırsat bir yer. Kaçırmayın diyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Sonuçta altı yüz metre bir arsa tanıtacağız. Anlatacak bir şey de yok. Villadaki gibi olsa girip girip anlatsak keşke odalarını. Ama burada böyle bir imkan yok. Yapılmış evlerin de videoları kanalımıza yüklü.
Özellikle Seyrantepe diye arattırırsanız Seyrantepe'de çektiğimiz videolar var. Örnek bir villa olarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi evinizi yaptırırken onlardan da örnekler alabilirsiniz ama karşıdaki evi bence kesinlikle yaptırın. Hatta şöyle biraz daha yaklaşıp oradan bir görüntü alıp örnek villa diye videonun içeriğine de yerleştirelim. Çünkü çok güzel olmuş. Buradan baktığımda harika gözüküyor. Aynı şekilde bir yapı yapabilirsiniz dedik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Gerçekten güzel bir yer. Fiyat tekliflerine açık, onu söyleyelim ama tabii ki çok düşük rakamlarda teklif edilmez. Nasıl? Geçenlerde bir yer tanıttık. Fiyat tekliflerini açıkladık. üç milyona girdiğimiz yere bir milyonluk, bir buçuk milyonluk çok komik rakamlar geliyor. Bu rakamları bizim e, mal sahibine iletme şansımız dahi yok. Bu yüzden arkadaşlar biraz daha mantıklı, biraz daha elle tutulur rakamlar teklif edildiğinde biz de karşı tarafa sunumlarını yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Didim Seyrantepe'deyiz. Akyeniköy Seyrantepe diye bakmanız gerekiyor buraya. Didim merkeze ortalama on yedi on sekiz kilometre mesafede, en yakın sahilde beş altı kilometrelik bir mesafemiz var. Güzel bir yerleşim yerinde harika bir fırsat sunduk. Bence kaçırmayın. iki milyon yüz bin T L'ye altı yüz metrekare arsa.